Keşke Amerika gelse buraya. Keşke onlar bizi idare etse.
Hugo Chavez Frias, yoksulların El Comandante yani başkumandan dediği, zengin elitin nefret ettiği bir başkan.
Yeah, he's comunista.
He's communist.
Yeah.
No, and he's a liar because he say that he helped the poor people. It's not true.
Venezuela'yı Küba gibi yapmaya çalışıyor.
Peki neden destekleniyor o zaman?
Çünkü o insanları satın alıyor. Keşke Amerika gelse buraya. Keşke onlar bizi idare etse.
Varoşlardaki düşünce alışveriş merkezlerinde karşılaştıklarımızdan farklıydı.
Chavez'den önce işsizdim.
Chavez'le ne değişti hayatında?
Sí, claro.
Çok şey. Chavez'den önce sokaklarda tezgahtarlık yapıyordum. Şimdi kendi işimi yapıyorum.
Zenginler pek memnun değil ama.
Doğru, onlar memnun değil.
Venezuela her zaman bir karşıtlıklar ülkesi olmuştur. Bu karşıtlıkların kaosa dönüşmesi iyi değil. Bir tarafta Chavez'le beraber mücadele edip bu davaya ömrünü verenler var. Diğer tarafta keşke Amerika gelse de bizi kurtarsa diyenler.
Yani bir Amerikan hayranlığı mı söz konusu?
Bu sosyoekonomik bir fenomen. Venezuela'da zengin kesim her zaman Amerika'daki hayat tarzından etkilenmiştir. Onlar Miami'ye, New York'a gidip gelenler, yılın yarısını orada geçirenler.